Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün 186. gün. Anne nasılsın? Elhamdülillah çok şükür, sen nasılsın mı dedin? Öyle mi dedin?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın demiş arkadaşlar. Arkadaşlar ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Su içiyorum. Bu videoyu kısa tutacağım. Çünkü bayram özel CSGO videosu çektim. Onu atacağım kanala. Editini yapıp.
Her gün var ya böyle yapıyorsun ha.
Yemin ederim atacağım.
Her gün o videolar kısacık yani.
Vallahi ama şey atacağım, CSGO videosu.
Tamam, onu da yap, onu da yap. Ya şurada sanki oyalandığın 3 dakikayla ne oluyor yani?
Arkadaşlar.
Kabul etmeyin ya.
Ediyorlar.
Bu ne böyle her akşam yok.
Şunu şöyle bir saniye tutsana. Clash of Clans büyücü olmam lazım.
Alperen bana yarım bardak su versene lütfen. Hadi.
Yarım bardak.
Bir bardak değil mi? Ben sana, sen nasıl olsa yarım vereceksin. Hadi annem. Bir bardak ver hadi.
Hemen yarım bardak su.
Bir bardak.
Yarım.
Sana yazıklar.
Arkadaşlar insanlar ne isterse onu verin. Gördüğünüz gibi yarım bardak. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Şu an şurayı çekiyorsun. Güzel. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sokağa çıkma yasaklarının bitmesini bekleyin. Çünkü bittiği zaman manyak videolar çekeceğiz. Yeah yo. Evet. Değil mi anne?
He.
Bu yaz başlıyoruz. Neye bilmiyorum. Geçen yaz bir şey başaramadım. Ünlü olamadım. Ama bu yaz işler daha ciddi.
Gözünü bozacaksın öyle. Yapma, çıkar öbürünü.
Gözlerim zaten bozuk adamım. Bozuk olan bir şeyi daha fazla bozamazsın. Şey var ya. I still see your shadows in my room. Can't search and mighty no to.
Kapat hadi.
I still see your shadows in my room.